Van'ın Başkale ilçesinde on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı uçurtma şenliğiyle kutlandı. Rengarenk uçurtmalar İran sınırında gökyüzünü süsledi.
Hazırlanan uçurtmalar gökyüzüne bırakıldı. Şenlikte çocuklar kadar yetişkinler de eğlendi. Burası Van'ın Başkale ilçesi. Kaymakamlık İran sınırındaki Oğulveren köyünde uçurtma şenliği düzenledi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladı.
Bundan dört beş yıl önce belki e, buralara bu gelmek, bu şekilde kalabalık organizasyonlar düzenlemek e, düşünülemezdi. E, çok şükür devletimizin kararlılığı ve bu huzur ikliminin oluşması neticesinde bugün buralarda uçurtma şenliği düzenleyebiliyoruz.
Çocuklar uçurtmalarını hazırlarken asker ve polisler de yardımcı oldu. Uçurtma şenliğine katılan Oğulveren Ortaokulu öğrencileri unutamayacakları bir gün yaşadı.
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız, çok güzel uçurtma da uçar, uçuruyoruz. Bazen iplerimiz dolanıyor ama e, çok eğlenceli ve birbirimize yardım ediyoruz.
Başkale Kaymakamı da çocukların eğlencesine ortak oldu. Etkinliğe tekerlekli sandalyesiyle katılan Gökhan Demirhan da arkadaşlarıyla birlikte şenliğin tadını çıkardı.